Merhaba arkadaşlar. Diğer videomuzdan kaldığımız yerden devam edelim. Ürünümüzü sepetimize ekledik. Peki şu durumda e, ne olacak? Şimdi düşünüyoruz. Ürüne geldi. Sepete ekledi. Tamam. E, bu ürün daha önce sepete eklenmediği için e, sepet burada atadığımız değişkenimiz null geldi. Null geldiği için de ürünü sepet listesine ekledik. Tamam, gayet güzel. Peki aynı üründen varsa ne yapacağız? Yani e, ekleyemez misin diyeceğiz. Hayır, ekleyebilirsin ama şöyle yapalım. E, iki kere eklemesin aynı ürünü. Yani listelemede şurada işte e, gömlek, aynı gömlekten altında bir daha. Bu öyle yapmasın. Bu ürünü eklemiş daha önce, gelmiş bir daha ekle demiş. Bu ürünü iki, miktarını iki yapalım. Yani aynı üründen ikinci, iki defa sipariş vermiş, iki tane sipariş veriyor olsun. Çünkü biliyorsunuz bizim e, yaptığımız sistemde ürünümüzün miktarı da var. Mesela beş tane on tane de alabilir. Bunu burada e, aynı ürüne tıklarsa ikinci defa, yani ürün miktarını iki yapmış olsun. Bunu da şu şekilde yapacağız. Else diyorum arkadaşlar. Zaten if bloğunun içerisinde sepet null olduğunda sepet listesine eklemesini yaptık. Peki null değilse, aynı ürünü eklediyse ne yapsın? Şunu yapsın. Sepetim diyorum. Nokta miktar diyeceğim. Arkadaşlar bakın, artı eşittir. Bunu daha önce e, göstermiştik e, değişkenlerimizde. Kursun ilk başında. Artı eşittir bir arttır demek. Yani burada şunu söylüyoruz. Sepetimin içerisindeki ürünün miktarını art, nerede, arttır. Neredeki ürünü? Eklenen ürünün miktarındaki ürünü arttır. Yani şunu yaptık. Sepetin içerisinde eklenen ürünün miktarını artı bir yap dedik. Bunu kaç kere bunu eklemeye kalkarsa hep artı bir yapacak. Daha sonra sepetin bir de toplamı var. Peki burayı artı bir yaptı ama bir de fiyatı da artacak. İki, iki katına çıkmış olması gerekiyor. Bunda da şu şekilde yapacağız. Sepetim diyorum, nokta diyorum, toplam diyorum arkadaşlar. Bunu da artı eşittirle yine arttır diyeceğim. Ne kadar arttır? Eklenen ürünün miktarı kadar arttıracak. Bunu da nasıl yapacağız? Eklenen ürünün miktarı dedim, çarpı dedim, parantezimizi açtım. Aslında tamamen şuraya yapacağız. Şunun aynısını buraya yazıyorum. Ne yaptık yine burada biz? Şunu yaptık. Dedik ki eklenen ürünün miktarını çarp dedik fiyatıyla.
Bir arttır çarp. Tekrar yeniden topla. Yani burası birdi. Hani bir gömlek on T L'ydi. on T L yazıyordu. İkinci defa aynı gömleği eklemeye kalktı. Gömleğin, gömleğin miktarı iki oldu. Ne yapacak? iki ile çarpacak. Burada miktar iki olduğu için ürünü iki ile çarpacak. E tamam. E yine e, değeri sıfırsa veyahut da herhangi bir değeri yoksa o ürünün, yani bedavaysa sıfır olarak algıla, ona göre fiyat getir dedik. Bu kısmı da burada yaptık. Sepet ekle kısmını. Yani başka da e, düşünüyorum herhangi bir şey yapmamıza gerek yok. Bence e, güncel e, standartlara uygun bir sepet oldu bu yaptığımız işlemlerle. Ama burada birçok işlem yapacağız. Yapmamız gerekiyor. Biz sepetimizle ilgili alakalı her şeyi bu kullanıcı sepetinde yapacağız arkadaşlar. Bunu kaydediyorum. Daha sonra devam edelim. Sepet ekle kısmını yaptık. Peki bir de bizim sil kısmımız var. Yani sepete eklenen ürünü adam ekledi ama almayacak o ürünü veyahut da değiştirdi. Başka ürün alacak. Onu silmesi gerekiyor değil mi? Bunu da yapalım. <coughs> O kullanıcıdan o sepeti silelim. Gayet basit. Public diyorum, void diyorum. Geriye bir değer döndürme. Sil adını verdim. Neredeki e, değeri silecek? Sepet detaydaki ürünü, yani sepet detayının içerisinde olan ürünü silecek. Bunun için de silinecek, silinecek ürün dedim değişkenimizin ismine. Daha sonra süslü parantezlerimizi açtım. Alt tire diyorum, sepet listeme git. Sepet listemde remove as only değil, remove all. Yani remove all'i kullanalım. Remove all dedim. Yani bul. Neyi bulacak? Bak bu remove all, bak direkt remove yazarsak sepetteki e, ürünlerin hepsini siler. L dersek eğer bizim belirttiğimiz, yani şunu demek istiyoruz. Sil ama benim şartıma göre sil. Yani benim belirttiğim şartlara göre sil diyoruz. Bunun için de parantezlerimizi açtık. İçerisine şart belirteceğiz. X öyle ki dedim. X nokta neye göre? Ürün I D'sine göre. Ürün I D'yi bul. Eşit eşittir. Neredeki ürün I D'yi bulacak? Silinecek üründeki ürün I D ile eşit mi? Bunu önce kontrol et dedik. Ve şunu kontrol et dedik ayrıca. Ve dedim X'in varyantını eşit eşittir silinecek ürünün varyantı ile eşit mi? Buna bak dedim. Daha sonra sil dedim. Burada first or default yapmamıza gerek yok. Çünkü remove ediyoruz. Burada ne yaptık arkadaşlar şimdi? Sepet listesine gittik. Yani tıkladı ürünün silmesine. Buraya geldi. Sepet listesinde zaten bu ürün. Remove dedik. Yani sil dedik. Neyi sil dedim ben buna? Ürünün I D'si. Yani view sayfasından gelen ürün I D'si beş. Silinecek ürünün içerisindeki <coughs> I D ile eşit. Bunu kontrol et ve şunu da kontrol et dedik. Varyantı. Bu ürünün varyantı ne? Bunu da sil. Yani sadece ürünü silmemiz e, yetmiyor. Bir de bunun varyantını silmemiz gerekiyor. Biz burada varyantını da sildirdik. Silme işlemini de yapmış olduk. Daha sonra bir de, bir de güncelleme e, lazım. Yani sepete ekledi adam. E, gidip tekrar e, ürüne ekledi. Çıktı. İşte başka bir yerlerde gezindi. Yarım saat, bir saat sonra geldi. Tamam. Gayet güzel. Sıkıntı yok. E, aynı ürünü mesela üç kere, üç tane almak istiyor aynı üründen. E gidip o ürünü tekrar sitede bulup sepete ekle deyip miktarını, yani şurada yaptığımız gibi arttırsın mı? Gerek yok. Bu bir kullanıcıyı hem zahmete sokar hem de o siteden uzaklaşmasını sağlar. Burada şunu yapacağız. Adam sepetine gidecek. Aynı ürünün miktarını elle gelecek miktar kısmına beş yazacak, üç yazacak ve bu şekilde sepet miktarını arttıracak. Bunun için de bir güncelleme lazım. Güncelleme yapmamız gerekiyor. Gelin o kısmı da yapalım şimdi. Public diyorum arkadaşlar. Void diyorum. <clears throat> Çok özür dilerim. Güncelle dedim ismine. Ne güncelleyecek? Sepet detayı güncelleyecek tabii ki. Sepet detay dedim. Ne isim verelim? Güncellenecek ürün diyorum. Güncellenecek ürün dedim. Daha sonra neyi güncelleyecek? Bir de integer miktarı güncelleyecek. Güncel miktar dedim. Güncel miktar ismini verdim. Daha sonra süslü parantezlerimizi açtık. Kodlarımızı yazalım içerisine. Şimdi önce ürünü bulması lazım. Oraya güncelle dediğinde, yani tamam beş yazdı, güncellediğinde ürünü bulması gerekiyor sepet listesinde. Ne yapıyoruz? Var diyorum. Objemizi, değişkenimizi yazdım. Ürün adında değişkenimizin ismini verdim. Eşittir dedim. Sepet listesine gidecek. Sepet listesine gittikten sonra nokta diyorum, where diyorum. Bir şart belirteceğim. Parantezlerimizi açtım. X öyle ki dedim. X nokta ürün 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 diyorum arkadaşlar. Ürün I D'ye girmeyeceğiz. Ürünün I D'si ni bul. Eşit eşittir. Güncellenecek. Şurada ürünün Ürün I D'si ile ürün I D'si eşit mi? Şimdi direkt ürün I D'si dersek o bizim sepet e, listemizdeki ürün I D. Orada benzersiz oluşuyor. Biz burada ürün, ürünü bulmamız gerekiyor. Ürün miktarını güncelleyeceğiz. O yüzden ürün nokta I D'ye gittik. Ve şunu yap. Ayrıca şunun kontrolünü de yap. X varyant eşit eşittir güncellenecek ürünün varyant ile eşit mi? Tamam. Eşitse first or default'ta bunu bul getir bize. Tamam, buldu getirdi. Peki ne yapacak şimdi? Ürünümüzü güncelle dediği zaman ürünü buldu. Peki neyi güncelleyecek? Ne değerini girecek? Şunu yapacağız işte burada. Ürün diyorum. Bakın buradaki atadığımız değişkenin ismi bu. Şurada atadık var değişkeni. Ürün dedim. Nokta diyorum. Miktarı. Miktarını güncellenecek miktar ile değiştir. Burada işlemimizi yaptık. Ne yaptık arkadaşlar? Şunu yaptık. Gayet e, kısa kodlarla. Yani bunun birçok uzun yolları da var. Ama ben e, anlamanız için daha kısa kodlar kullanmayı tercih ediyorum. Şunu yaptık. Ürünümüzü bulduk. Güncelle dediği zaman yani miktarı girdi. Bu ürünü güncelle dedi. Gittik biz sepet listemizden ürünü bulduk. Ürünün miktarını burada girilen kullanıcının girdiği integer, integer değeri bu yüzden yazdım bunu. Buraya geliyor bunun içerisine. Buradaki miktarla güncelle dedik. Gayet sabit, e, sade bir güncelleme oldu. Bize e, şey vardır arkadaşlar. E, sepette görürsünüz hep işte orada ara toplam, işte genel toplam, K D V'si vesaire gibi sağ tarafta, alt tarafta ama mutlaka vardır. Bunlar vardır. E, biz bunları nasıl yapacağız? Şimdi bunlar için de ayrı ayrı e, class'lar yani e, action'lar, void'ler yazmamız lazım. Action diyorum, action olmaz burada. Void'ler yazacağız. Bunları da yazalım. Public diyorum. Burada arkadaşlar double kullanacağım. Yani decimal da kullanabilirsiniz. Double'da ben double kullanıyorum. Double dedim. Toplam tutar dedim ismine. Daha sonra parantezlerimizi açtım. Süslü parantezlerimizi verdim. Burada şunu yapacağız arkadaşlar. Return edeceğiz. Yani bu aslında baktığınız zaman şuradaki repository gibi e, mantığıyla. Hani burada da yazıyorduk işte listeyi getir. İşte buraya return diyorduk. İşlemlerini yazıyorduk. Ona göre kullanıyorduk. Aynı şekilde aynı mantığı düşünün arkadaşlar. Burada da aynı mantıkla çalışıyor. Şu anda double yazdığımız toplam tutar.
Return dedim. İçerisine double veriyorum. Double'ı ver, double'ı verdim. Daha sonra neyin toplamını alacağız? Sepet listesindeki sepet listesi diyorum. Sum diyorum. Yani sepet listesindeki bu sum şu işe yarıyor arkadaşlar. Onu da izah edeyim. Ee, üç tane ürün eklediniz farklı farklı. Hepsinin değerleri, ürünlerin fiyatları, miktarları farklı. Tamam. Sıkıntı yok. İşte sum sepet listesindeki, sepet listenizdeki yani kullanıcının sepetindeki bütün ürünlerin toplamını almasına yarıyor. Yani sepetin içerisindeki bütün alanları topluyor. Sum dedim. Eşittir dedim, eşittir diyorum. Parantezimizi açtım. X öyle ki diyorum. X öyle ki x nokta miktar çarpı diyorum. Neyle çarpacak? X nokta ürünle çarpacak. Ürünle çarp dedim. Ürünün ne ile? Fiyatıyla çarpacak tabii ki. Buraya yazdım. Ne yaptım arkadaşlar burada? Şunu yaptık. Sepet listemize gittik. Bütün alanları getirdik sum'la. Bütün alanlardaki miktarı ürünlerin fiyatlarıyla çarptı, topladı. Yani beş tane ürün var. ellişer lira ürünlerin bütün değerleri iki yüz elli T L yazdı. Toplamını iki yüz elli T L olarak aldı. Gayet güzel. Şimdi bir de bizim K D V'miz olacak. Bunun için de aynı şekilde K D V'yi yapacağız. Public diyorum. Yine double kullanıyorum. Double dedim. K D V. Biraz şey gibi oldu. K D V. Öyle bir film vardı sanırsam. Ee, aynen. Kemal Sunal'ındı. O aklıma geldi. K D V deyince. K D V'de aynı mantıkla yapıyoruz. Return diyorum. Parantezlerimizi açtım. İçerisine double, double'ı verdim. Daha sonra yine sepet listeme gidiyorum. İçerisinde bütün alanları getir diyorum. Daha sonra e, parantezlerimizi açıyorum. X öyle ki x nokta miktarı çarpı diyorum. X nokta ürünlerin fiyatıyla çarp diyorum. Daha sonra çıkıyorum. Parantez dışına çarpı diyorum. sıfır nokta on sekiz diyorum arkadaşlar. Daha sonra kapatıyorum nokta virgülü. Burada ne yaptık? Aslında formülü yazdık. K D V formülü bir şey yapmadık. Yani kod olarak herhangi bir şey yapmadık. K D V'nin formülünü yazdık. Bütün ürünleri topladık. sıfır nokta on sekize çarptığımız zaman e, o ürünün veyahut da o toplamın bize yüzde on sekiz K D V'sini verir. Tabii yüzde on sekiz ise, yani yüzde sekiz ise de ona göre hesaplat, hesaplatmanız gerekiyor. Burada da K D V'yi bu şekilde bulduk. Aslında buradaki şu e, çarpı sıfır nokta on sekiz K D V bulma formülü. Yani birçok formül var tabii K D V'yi bulmak için ama yani en kısa yolu bu.
Diğer ders kaldığımız diğer videoda devam edelim. Kaldığımız yerden. Süremiz de dolmak üzere. Bir sonraki ders aynı şekilde kullanıcı sepetinden devam edelim.